Herkese merhaba. Dizi T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin setinden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin yirmi birinci bölümü yayınlanıyor. Bu görüntüler ise yirmi ikinci bölümden olan görüntüler arkadaşlar, sizlere sunuyoruz. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin başrollerini İbrahim Çelikkol ve Demet Özdemir paylaşıyor arkadaşlar. Set arkası da birbiriyle çok iyi anlaşıyorlar. Mükemmel bir çift olmuşlar. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Buyurun izleyin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirimde, bildirimleri de açık tutarsanız iyi olur arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.